Evlenme ödeneği nedir?
Ben bilmiyorum.
İnsanlar artık evlenirken çok fazla harcama yapıyorlar. Bunun için ailesinden yardıma artık zorunda hissediyoruz. Yani kendi paramızla, kendi çalıştığımız parayla evlenmek çok zor. Yani bununla ilgili bir yardım olabilir.
Evlenecek kişilere devletin yaptığı yardım bildiğim kadarıyla.
Pek bilgim yok onunla ilgili.
Sanırım evlenmek için, yani evlenecek olan gençlere ödenen bir tür yardım parası.
Bilgi sahibi değilim.
Benim bildiğim kadarıyla tam bilmiyorum da devletin yardım anlamında kullandığı bir şey ama.
Gelirdir yani, başka ne olabilir?
Sanırım herhalde devlet tarafından verilen paradır.
Bilmiyorum.
Tahminde bulunacak olursam büyük ihtimal devletin hani belli bir süre boyunca ödediği destek miktarı diyebilirim.
Sigortalı bir çalışanın evlendiği zaman sosyal sigortalar tarafından veya BAĞKUR tarafından ödenen bir ödenek olduğunu düşünüyorum.